Bugün Deniz Kaptanım'la beraber gittik, istavrit tuttuk, bayağı bir tuttuk. Kaç tane?
Bayağı elli bir tane.
elli bir tane istavrit tuttuk. Onun için dedik ki bir istavrit soyma videosu yapalım. Şey pardon, istavrit temizleme <laughs> videosu yapalım. Soyma değil. İstavritleri temizleyeceğiz. Şimdi bakalım nasıl temizliyoruz. İlk önce istavritlerimizi şöyle güzelce bir yıkıyoruz. Malum Marmara Denizi'nden çıktığı için. Güzel yıkadık. Şimdi şöyle lavaboya koyalım. Şöyle. Şimdi ilk önce istavritimizi temizlerken evet.
Balığımızı alıyoruz. Kafayı şöyle tutuyoruz. Üç parmak.
Çok güzel.
Kafasını şöyle kopardıktan sonra zaten direkt çıkıyor.
Bastırınca
Ondan sonra içini temizliyoruz. Ve şurasında küçük bir kemik var. Onu da bunu da çıkartmanız gerekiyor.
süper.
Aslında kemik değil tabii, kılçık.
<laughs> Peki Kanada'da da böyle mi şey yapıyordunuz? Hamsileri, şey, istavritleri, istavritleri.
Sürekli. <laughs>
Orada lobsterları temizliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Aynen öyle. Evet, tekrar.
Süper. Direkt de çıkıyor yani hani.
Tabii tabii.
Üç parmakla mı bastırıyoruz şimdi?
Evet. Ama dediğim gibi burada bir kılçık var büyük.
O kılçığı çıkart.
Yani büyük değil de sert.
Demin ben balıkları oltadan çıkartırken bir tanesinin ağzında kalmıştı olta. Onun için dikkat etmek lazım temizlerken özellikle. İstavritlerde olta var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Ağızlarına dikkat etmek lazım.